Hoş geldin Büyük Başkan.
Artık yörük oldum. Beyliği teslim
Merhaba arkadaşlar. Sağ olun.
Sağ ol başkanım.
Başkanım.
Gayet min cemi'il hayratı fil hayat ve ba'del memat. Ya Rabbi, şu camimizi hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbel Alemin. Bu camimizi yapımında emeği geçen başkanımızın, hayırseverlerimizin hayırlarını dergah hizmetinde kabul buyur ya Rabbel Alemin.
Başkanım.
Ya Allah, Bismillah. Hayırlı olsun inşallah. Allah
Hadi Allah kabul etsin.
Hadi Allah kabul etsin.
Sayın Genel Başkanım, yardımcımız ve e, milletvekillerimizi misafir ediyoruz. Belediye başkanlarımızı, il başkanlığımızı geziyorlar. Gelmişken e, bizim Özyörük mahallemizde cami yıkıktı. O camiyi Büyükşehir Belediyesi olarak yaptık. E, Sayın Başkanımızın önderliğinde, milletvekillerimizde, il başkanlarımızla bugün Özyörük mahallemize misafir olduk. Hem e, camimizi açtık hem de ibadetimizi, öğle namazımızı kıldık. E, ben e, buradaki camide, cami cemaatimize hayırlı olsun diyorum bu camimizin, mahallemize. Kıldıkları, yaptıkları bütün ibadetler Rabbim katında kabul olsun diyorum.
Amin.
Sayın e, Başkanıma ve Sayın Milletvekillerime de bizi e, bu hayırlı işte onurlandırdıkları için de teşekkür ediyorum.
Biz de emeği geçen, başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Allah yaptıkları ibadetleri kabul etsin diyoruz.
Çok sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.
Mahir Başkan da haberi var. Başkanım.